Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve taktiklerle paragraf başlığıyla yeni bir konuyla yeni bir anlatımla karşınızdayım. Hocam bu yeni anlatım nasıl oluyor falan diye içinizden geçebilir ama yani yeni anlatım derken yeni bir başlık serisi olarak düşünmüş olduğum ve taktik maktik yok hadi bakalım yap hocam paragraf soruların diye içinizden geçebilir. İşte yani böyle bir kendimce herkesin kendine özgü bir taktiği vardır. Ben de taktiklerle bir paragraf takdim edeyim istedim. Yani paragraf sorularında nasıl hareket etmemiz gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hani paragraf sorularında en çok muhatap olduğumuz sorularda en çok bilmemiz gereken şeyler nelerdir gibi kendi içinde bir iç yolculuğu, içsel bir yolculuk yapıyor olabilirsin ve haklı olarak bu soruları soruyor olabilirsin. Şimdi ben de paragrafla ilgili soruları doğru çözmenin yolu başta o metni doğru anlamlandırarak okumak diye bir giriş yapmışım mesela. Yani bu metni doğru anlamlandırmak nasıl olacak? Birazcık da herhalde bizim hani kültürümüz, birikimimiz, hocam yani sen bizi gömüyor musun diye içinden geçebilir. Hayır. Yani bugüne kadar edindiklerimiz, bugüne kadar bildiklerimiz falan işi belirliyor olabilir. Peki bilinçli okuma nasıl gerçekleştirilir diye bir soru sordum kendimce. Yani ben bilinçli nasıl okuyabilirim? Ben bir metni okurken nelere dikkat edeceğim? Nasıl anlamam gerekiyor? Nasıl çözebilirim doğru bir şekilde meseleyi gibi kendi kendine sorular sorabilirsin. Efendim ben de bunlara kendimce cevaplar buldum ki bu cevaplar tabii evrensel insan gerçeği olarak değerlendirilmesin elbette ama yani 3 aşağı 5 yukarı meseleye el atan, meselenin çözümlenmesine yardımcı olan bilgiler olarak değerlendirebilirim. Yani şöyle bir şey iddiam yok yani. Bunu arkadaş bu videoyu seyrettin, hadi bakalım fulluyorsun bütün paragrafları falan. Ya başlıklar böyle fulleme şeklinde olabilir ama yani içeriye ne daldığımız zaman asıl manada işte şıkları okuyorsun, hadi bakalım %100 yapıyorsun falan. Yani öyle bir şey olmuyor şıkları okuyarak falan gerçekleştirilen, hele günümüzdeki yeni nesil sorularda falan şıklardan yola çıkarak hani paragraf sorularını çözmek çok mümkün olmuyor. Efendim bilinçli okuma her cümlenin altını çizerek gerçekleştirilmez demişim ben mesela. Yani bilinçli bir okuma yapıyorsun, her cümlenin altını çizeceksin. Yani hazır çizilmiş olanla çizilmemiş olan arasında ne fark var? Bari çizme de bomboş sayfada daha rahat o kelimeleri görebilesin diye düşünüyorum. Her kelimenin veya cümlenin altını çizmek hem hızımızı azaltıyor, yani okuma hızımız açısından söylüyorum bunu. Hem de önemli bir ifadenin önemini ortadan kaldırıyor. Yani sence hangi kelime önemli? Hocam bütün kelimeler bana göre önemliydi. O zaman bütün kelimeler sana göre önemliyse hiçbir şeyin altını çizme lütfen.
Metni okurken her iki cümleyi 2-3 kelimeyle özetleyebiliriz demişim. Mesela burası biraz önemli bence. Yani bilinçli okuma. Böyle hani kusurlu okuma değil de çok ciddi odaklanarak, hani yeni tabirle fokuslanarak diyorlar ya. Öyle metin okurken her iki cümleyi okuyorsun. Ondan sonra 3 kelimeyle 2 kelimeyle onu özetleyebiliyorsun, kenarına yazabiliyorsun. Hani işte sanat güzeldir. İnsan evrensel insan olarak ele alınır. Çok uzun oldu bu cümle. Yani gibi, yani böyle bir özetlemen gerekiyor. Her metin veya paragraf bir amaç ile yazılıyor. Yani bütün metinlerin bir amacı var. Yani bir mesaj vermeye çalışıyor. Şimdi sen insan olarak sonuçta bu yaşamda hayatını devam ettirirken bir amaç doğrultusunda hareket ederek hareketlerini, davranışlarını, sözcüklerini seçmiyor musun? Evet. O halde bir adam bir paragraf yazmış olsun, ya canım sıkıldı öylesine olsun. Olmaz ki. Her paragrafın bir mesajı var yani, onu demeye çalışıyoruz. Soru kökünde yer alan olumlu veya olumsuz soru kökü doğru anlaşılmalı. Yani bakınız bunu tekrar ifade ediyorum. Soru kökünde yer alan olumlu veya olumsuz soru kökü doğru anlaşılıp. O zaman yani mesela mez gibi bir şey, yani değinilmez, değinilmemiştir, memiştir gibi bir şeyle karşılaşırsan arkadaşım, yani mema olumsuzluk ekini yuvarlak içine alabilirsin. Yani söylenemez, çıkarılamazdaki sadece mezi yuvarlak içine alabilirsin. Zaten ÖSYM ne yapıyor? Altını çiziyor olumsuz soru köklerini ama yine ona rağmen beynimiz bize oyun oynar ya sürekli. Zihni, insanın zihni en çok kendisine oyun oynayan yerdir ya. Dolayısıyla sana oyun oynuyor, bana oyun oynuyor. Yani oradaki altı çiziliği bile görmüyorsun icabında falan. <clears throat> Evet, ona göre metin maksatlı okunursa o zaman %99 doğruya doğru ilerleriz. Peki devam. Paragraf metni okurken sadece metni anlamaya odaklanmalıyız. Yani işte şöyle bir şey olmamalı. Psikoloji burada çok önemli. Ya işte ben bunu doğru yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Acaba şey nasıl olacak falan. Yani sonuçta yanlış yapar mıyım, yapmaz mıyım? Ve süre olarak 1 dakikada mı yapacağım, 1,5 dakikada mı yapacağım? Yani sürekli bunları düşünerek metinden koparsın yani. Ya arkadaşım yani zevk almaya bak. Yani olayın içine gir ve olaydan zevk almaya bak. Onu bir sanatsal duruma dönüştür yani. Metni sadece anlamak için odaklanıp oku lütfen. Başka şeyleri düşünme. Doğru yaparsın, yanlış yaparsın. Dünyanın sonu değil ya. En değerli şey ne? Yani sağlıklı bir şekilde hayatını sürdürmek yani. Hocam sınavı kazanamazsak. Ya saçmalama yani, sınavı kazanacaksın zaten de bu düşüncelerle yürünür mü canım arkadaşım yani?
Ruhsal durumumuz çok önemli. Soruyu doğru mu çözerim, yanlış mı yaparım gibi düşüncelerden arınıyoruz diye maddeleştirmişim bak canım arkadaşım. Çok hızlı okuma yapmak veya çok yavaş okumak metni anlamlandırmada gene sorun oluşturuyor. Yani çok hızlı okursan olur mu yani böyle bir şey? Yani ne dedi kardeşim yani? Çok hızlı okuyacağım derken bir sürü bir şey anlamadın yani. Ne yapıyor? Yani hızlı koştum ama yani ben etrafta hiçbir şey görmedim. Yani hiçbir şey anlamadım falan. Yani böyle bir mantıkla okunmaz. Yani çok da yavaş okunmaz. Bu metinde falan. Böyle okuma mı olur yani? Yani yavaş okumak metni anlamlandırmamızda sorun oluşturur. O yüzden cümleleri okurken yılmadan okuyoruz ve ne hızlı, çok aşırı hızlı ne de çok yavaş. Bisiklet sürmek gibi diyorum ben bunu buna benzetmişim zaten, burada yazıyorum. Bisiklet sürmenin birinci kuralı pedal çevirmektir. Yani pedal çevirmeden ayakta duramazsın. Pat düşecek. Sağa sola devrilecek o bisiklet. Yani bu böyle hani dört tekeri yok ki, iki tekerle bu. Doğal olarak düşeceksin, sağa ya da sola devrileceksin yani. Pedal çevirirsen devrilmiyorsun işte arkadaşım. Devam etmemiz gerekiyor. Devam etmemiz gerekiyor. Yani ilerlememiz gerekiyor. Zor soru yok canım arkadaşım. Bizim sadece alışık olmadığımız bir metin olabilir. Yani sen felsefi metinler okumamış olabilirsin. Makale okumamış olabilirsin. Varsa yoksa seri romanlar okumuş olabilirsin canım. Yani ne yapayım ya, saygım sonsuz da o seri romanların o işte yani vampirli bilmem neydi sana getireceği bir şey olmayabilir. Sadece okuma hızını artırmış olabilir. Sen birden bir metinle karşılaşıyorsun. Oğlum hayatımda hiç psikoloji falan, sosyoloji bilmem ne. Hep bütün şıklar birbirine benziyordu. Nasıl olacaktı? Tabii benziyor. Çünkü sen hiç öyle metinler okumadın ki canım arkadaşım yani. Efendim metinler çeşitli. Yani felsefe, psikoloji, tıp, fizik, sanat her şeye dair olur. O yüzden hani değişik metinlere de alışmak gerekiyor. Yani bunu deneme sınavlarıyla, değişik paragraf soruları veya soru bankaları çözerek halledebiliriz. Yani yanlış yaptığın zaman örneğin çok mutlu ol. Yani acayip mutlu ol. Niye? Yani arkadaşım yanlışlardan bir sürü bir şey öğreneceksin. Oradaki kelimeleri çok önemse. Kelime bilgimiz ayrıca çok önemli. Tam anlamlandırmadığımız söz ya da metin, bilmediğimiz bir kelime. Nasıl metni anlayabileceğim ki? Yani metni de anlamlandırman da problem oluşturur. Hocam var ya ben gelişine çakıyorum, gelişine öğreniyorum, gelişine biliyorum. Ya gelişine çakan adam gelişine çakılır. Anlatabildim mi yani? O yüzden lütfen öyle değil. TDK'nin mümkünse sözlüğünü bir akıllı telefonuna yükle. Zahmet olmazsa bazı deyimlerin, bazı kelimelerin anlamlarına bir bakıver yani.
Şimdi burada böyle ben kelimelerin de anlamlarından yola çıkayım. Yani ÖSYM'nin de kullanmış olduğu kelimeler bunlar. Paragrafların içerisinde geçen kelimeler. Mesela sav nedir? Hocam benim bildiğim kadar eski Türklerdeki atasözdür. Ya arkadaşım o başka terimsel anlam. Bu iddia yani ya bir sanatçı, bir bilim adamı bir sav öne sürdüğünde, ya atasözü öne sürdüğünde mi diyor yani şimdi? O halde iddia öne sürdüğünde, bir tez öne sürdüğünde demek istiyor. İşte sen yalan yanlış adlandırırsan patladık abiciğim olur yani. Yadsıma ne demek? İnkar etme demek. İnkar demek. Yani bir düşünceden onun karşıtı olan düşünceye geçme demek. Yetke ne? Hocam yetki, yetki falan işte birbirine benziyor canım. Ya birbirine benziyorsa işte anlamadın yani. Otorite demek arkadaşım. Yetki. Yeterliliği herkesi inandırıp kendisine sağladığı güven, itaat, sulta anlamına geliyor. Otorite anlamına geliyor. Kanıksama ne? Alışma. Neye alışma hocam? Yani sıradanlaşması senin için bir şeyin. Kanıksanmış durum, alışılmış durum, sıradanlaşmış durum demek. Yani işte insanların her gün sahilde sabahleyin erkenden oturmasına alışmış olabilirsiniz mesela. Kanıksadık. Ha, bu insanlar sabah erkenden buraya geliyor oturuyorlar yani. Güneşin doğuşunu seyrediyorlar. Alışmış olabilirsiniz. Yetkin ne? Yetkin. Bu işte çok yetkin deriz ya. Mükemmel, olgun, kamil, üst düzeye çıkmış. Gerekli olgunluğa erişmiş demek. Tinsel. Hocam ten değil mi ya? Ya değil işte arkadaşım. Tinsel manevi, ruhsal demek. Tensel yani maddi demek, dış görünüş demek. Yani dışarıyla ilgili olan demek. Tinsel ruhsal demek. Simge. Simgeyi biliyoruz hocam, arkadaşımın adı. Ya biz onu mu soruyor sana? Sembol demek. Duyularla ifade edilmeyen bir şeyi belirten somut nesne veya işaret, rumuz, timsal demek. Salt. Valla bizim evdeki tuz hocam. Ya arkadaşım kafayı yeme. Salt mutlak içinde yabancı öge bulunmayan arı sadece tek başına anlamına geliyor. Polemik, bunu belki hani daha çok bilirsin ama bir taraftan kalem kavgası olduğunu bilemeyebiliriz. Yani polemik yapıyor ya bu falan dediğin, kullandığın olabilir. Söz dalaşı yani. Sözle kavga etmeye çalışıyor. Ve kalem kavgası da diğer bir ifade. Bulgu, araştırma, verilerinin çözümlenmesinden çıkarılan bilimsel sonuç. Ha, araştırma verisi olacak yani. Bilimsel bir sonuç olacak canım arkadaşım.
Dağarcık ne? Meşin torba. Yani herhalde bunu söylemiyordur. Arkadaşım dağarcık repertuar, yani belirli bir konuda belirli bir bilgiye sahip olma, öyle bir havuzun zihninde olması, bir müzik topluluğuna hazırladığı parçalar diye de yazmışım mesela oraya. Didaktik de bunu biliyorsun, öğretici, öğretim bilgisi anlamına gelen. Yani didaktik bir metindi dediği zaman öğretici bir metindi. Duru, hocam bizim evdeki sabun markası. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim, sabun markasından bahsediyoruz. Berrak, temiz, pürüzsüz. Yani çok duru bir anlatım var dediğin zaman gereksiz söze yer vermemiş, kelime tekrarlarına düşmemiş, temiz, pürüzsüz bir anlatımı var demek istiyor. Düşsel, hayali düşle ilgili fantastik, bu da destekliyor. O yüzden arka arkaya verdim. Hayali, gerçekte var olmayan. İmbik, hocam ya başlatma imbiğine. Ya arkadaşım bu bir araç imbik. İbik başka bir şey. Efendim bir hayvandaki şeyden bahsederiz. İbik falan, ibi. İmbik başka ya. Kelimeleri birbirine karıştırdığın zaman her şey çorba olur yani. Damıtmaya yarayan araç demek. Yani böyle bir ince oluk gibi bir şey düşünebilirsin. İroni, gülmece, alay, söylenen sözün tersini kastetme. İronik bir anlatım, ironik bir tarz. Yani alaycı bir anlatım. Gülmeceye dayalı bir anlatım var. Bir taraftan da böyle güldürürken de düşündürüyor anlamını düşün. Kuram, belirli bir konudaki görüşlerin tümü, teori yani. Adam maddeleştirmiş. Sanat budur, şu şudur falan diye böyle madde madde onun kurallarını ortaya koymuş. Realite, gerçek, hayali olmayan, yani gündelik hayattaki gerçeklikten kopmamış olan. Sentez ise birleştirme, bir terkip oluşturma demek. Adapte, uyarlanmış yer ve kişi adlarını dönüştürme, aktüel, güncel, edimsel, zamana ve o döneme uyan. Yani aktüel, o zamanın şartlarına uyuyor. Alafranga, Batı kültürüne özgü, yani Batı uygarlığını benimsemiş. Alafranga bir yaşam tarzı, Batı kültürüne uygun bir yaşam tarzı. Alaturka bir yaşam tarzı, eski Türk gelenek ve göreneklerine, töreye uyan bir yaşam tarzı. Anlatı bildiğimiz herhangi bir hikayeyi, bir olayı aktarma, yani ayrıntıları anlatma derken öyküleyerek olaylar dizisini anlatma. Anlatı bu. Ağdalı, hocam ağda nereden çıktı? Ağdalı anlaşılması güç sözlerden oluşan durum demek. Yani biraz karmaşık, biraz süslü, biraz böyle sanatsal falan, bu tarz ağdalı anlatım demek. Karmaşık ve sanatsal anlatım demek.
Burjuva şehirde yaşayan insanların durumu aslında. Ama yani birazcık böyle imkanları da biraz iyi. Çok üst düzey değil ama. Kent soylu, yani kent soylu demek özel bir imtiyazda bulunan anlamına geliyor. Biçim, biçme işi, dış şekil, görünen şekil demek. Yani dış itibariyle görünen. Betik, hocam bu ne ya betik? Betin benzin atmışlar gibi. Pusula yani tezkere, yani herhangi bir kitap, mektup, yani herhangi bir üretilmiş olan bir mektup veya kitapla ilgili betik denir. Yazılı olan şeyle ilgili betik denir. Çağdaş, aynı çağda yaşayan insanlar, yani bulunan çağın anlayışına uygun olanlar. Evet dostlar, beni sabırla dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Videoları beğenmeyi, videoları takip etmeyi unutmayalım. Yani sevgili dostlar, her şey tabii ki gönlünce olsun ama yani birazcık da hani böyle adam tutup bir zahmet çekmiş, bir şeyler üretmiş. Ve dolayısıyla bundan dolayı da şöyle bir beğeni butonuna falan basayım da yani sen hani yanlış anlama beni tabii lütfen de. Kim için ne kadar böyle bir şey yazarsa, ya hocam benim için mi yazıyorsun, sen de ünlü olmak için yazıyorsun falan. Yok canım, yani ünlü falan olacağımız yok. Ya dolayısıyla yani bir beğeni butonuna bassan, yani beğensen ne olur ki yani. Evet, esen kal canım arkadaşım, saygılar. Seviliyorsun, o yüzden üretiyoruz. Tabii aktarıyoruz, bildiklerimizi paylaşıyoruz. Kendine iyi bak, her şey gönlünce olsun.